Herkese merhaba, Tuginin Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere saray helvası tarifi yapımını göstereceğiz. Öncelikle 2,5 su bardağı unu güzelce tavamıza eledik. Altını yakıyoruz. Saray helvamızı yaparken mutlaka kısık ateşte olacak ocağımız. Bu arada yine kısık ateşte 125 gram tereyağımızı eritiyoruz. Yakmadan eritmemiz önemli. Kontrollü eritiyoruz arada karıştırarak. Bu arada unumuzun üzerine de pudra şekerimizi ilave edeceğiz. Bir su bardağından bir parmak eksik pudra şekerimizi de eliyoruz. Şimdi güzelce kavurmaya başlayacağız. Unun renginin çok dönmemesi gerekiyor püf nokta olarak. Son olarak da vanilyamızı güzelce eliyoruz. Yaklaşık 12-13 dakika bu şekilde karıştıracağız. Önemli olan unumuzu yakmamamız gerekiyor. Güzel bir helva olması için. Zaten hafiften bir kokusu çıkmaya başlayınca tereyağımızı üzerine ilave edeceğiz. Arada tereyağımızı da karıştırıyoruz. Şöyle göstereyim sizlere de. Evet, şu anda unumuzun kokusu yavaş yavaş çıkmaya başladı. 1-2 dakika sonra tereyağımızı ilave edeceğiz üzerine. Tereyağını ilave ettikten 1-2 dakika karıştırdıktan sonra tavamızın altını kapatıp borcamımıza alacağız helvamızı. Ve tereyağımızı ekliyoruz. Karıştırmaya devam ediyoruz. Şimdi o bahsettiğimiz ıslak kum kıvamını alması gerekiyor.
Şöyle güzelce döküyoruz. Evet, güzelce bastırıyoruz kaşığımızla. Daha sonra altı düz bir bardakla güzelce bastıracağız. Devam edeceğiz yani bastırmaya. Bir püf nokta daha vereceğim sizlere. Sıcakken dilimlememiz gerekiyor. Öteki türlü kesilmiyor zaten. Kestikten sonra 2-3 saat buzdolabında dinlendirmemiz gerekiyor ve servis etmeye hazır hale gelmiş oluyor o şekilde. Emin olduğunuzda helvamızı güzelce kesip dolabımıza koyacağız. Evet, gördüğünüz gibi 3 saat buzdolabında dinlendirdikten sonra üzerlerine güzelce pudra şekeri ekliyoruz. Yağlı kağıt olduğu için gördüğünüz gibi güzelce servis için hazırlıyoruz. Evet, servis tabağımıza aldık. Herkese afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.